Herkese merhaba, ben Burak.
Ben Ozan. Bugün Anadolu Hayat Emeklilik İleri Dönüşüm Hareketi için yepyeni bir projeyle daha karşınızdayız. İleri dönüşümden biraz bahsetmek gerekirse, ileri dönüşümün aslında yapısında etrafımızdaki eskimiş objelere farklı bir gözle bakıp onları kullanabilir, daha işlevsel, farklı bir şekilde yeni bir objeye dönüştürmek diyebiliriz. Bu tamamen işte evdeki objelerle de alakalı. Evdeki eşyaları da dönüştürebiliriz ama dışarıda da aslında birçok dönüştürülebilecek obje var. Biz de zaman zaman çıkıp İstanbul sokaklarında sokak sokak dolaşıyoruz ve çöplerin yanına bırakılan çeşitli eşyalar buluyoruz.
Bu da onlardan biri. Bu da çöpün yanında bulduğumuz bir sandalye aslında.
Aynen öyle.
Bacağı yok. Bazı boyaları eksik. Hepsi toparlanacak. Hepsi daha güzel bir şekilde olacak. İleri dönüşümün en güzel yanlarından biri de işe yaratıcılık katmak aslında.
Kesinlikle öyle. Biz tamamen hiçbir yapısını bozmadan, bu estetik yapısını bozmadan çok basit hareketlerle bu sandalyeyi çok güzel bir banyo rafına dönüştüreceğiz aslında.
Banyo.
Güzel de böyle bir banyo yakışır bir renk seçip onunla boyayacağız. Zaten burada kırık bir bacağımız var. Bu bacağı komple buradan kesip karşıdaki bacağı da kesebiliriz aynı şekilde. Ve önü açık. Hem böyle kullanımı senin dediğin gibi işte böyle iç altından el geçebilir vesaire.
Evet, daha rahat.
Arkadaki bacakları da kesmek istiyordum ben aslında ama bu altındaki yay gibi bir yapısından dolayı bu bacakları kestiğimizde duvara asarsak böyle eğik bir raf olacak.
Eğik duracak.
O yüzden hiç kesmeyelim. Burası da farklı bir işlevsellik olur. Hem estetik görüntüsü de çok güzel olacak. Şimdi testere kullanacağız. Testere kullanımı da biraz dikkat gerektiren bir iş. Önce iş güvenliği diyoruz aslında. Evet, küçük yaştaki arkadaşlarımız varsa lütfen yanında büyük ve onlara yardım edebilecek bir yetişkin olmadan lütfen bu tarz şeylere girişmesinler.
Olur mu ya?
Aslında şu an tasarımımız bitti. <laughs> Tamamen iş keyfimize göre renklendirme. Ya gerçi delikler açacağız.
Dur, dur, nefes nefese kaldım.
<laughs>
<laughs>
Birazcık böyle temizlenmesi gereken yerler var sanırım. Zımparalamak gereken.
İstersen bir zımpara üstünden atalım.
Ve şimdi asmak için deliklerimizi açacağız. 4 adet. İşte 2 tane yukarıdan, 2 tane de ayaklara. Ondan sonra da boyayıp tasarımımızı bitirmiş olacağız.
O zaman delelim.
Aynen. Ben şimdi bu gene masaya zarar vermemek için şöyle bir ahşap getirdim.
Tam karşısına denk gelecek şekilde buradan deliyorum.
Evet, asmak için deliklerimizi açtık. Eline sağlık Ozan bu arada.
Teşekkür ederim Burak.
Şimdi
Son aşama kaldı artık, renklendirme.
aynen öyle.
Sprey boya kullanırken dikkat edilmesi gereken bazı şeyler var. Ondan biraz bahsedelim. Eğer kapalı alanda sprey boya yapacaksanız bu çeşitli kimyasallar ve koku içerdiğinden dolayı maske takmanızı öneriyoruz ve varsa imkanınız muhakkak bir açık balkonda ya da bahçede boyamanız daha sağlıklı olur. Biz de o yüzden kapalı alanda olduğumuz için öncelikle maske diyoruz.
Sprey boya yapmadan önce öncelikle çalkalamamız gerekiyor. Devamında dıştan içe doğru adeta bir printer gibi hissedin kendinizi. Çok rahat hareketlerle sanki bir dediğim gibi printer gibi.
Burak, renk çok güzelmiş ya.
Renk güzel.
Evet, boyamızı da tamamladık. Vallahi Burak müthiş bir renk oldu ya.
Güzel oldu. Bodrum mavisi gibi.
Evet, bir Bodrum Ege mavisi.
Ege mavisi.
Böyle yazlıkta kullanılabilecek, yazlıkta banyoda kullanılabilecek çok güzel bir banyo rafı oldu. Şöyle kaldırıp da gösterebiliriz. Bu şekilde duvara astığımızda.
Buralarına havluları asarsınız. Üzerine de istediğiniz objeleri de koyabilirsiniz veya havluları tekrar buraya katlayıp koyabilirsiniz. Bugün de çöpe atılmış bir sandalyeden böyle güzel bir banyo rafı yaptık.
Evet, artık siz de bunun nasıl yapılacağını biliyorsunuz. Bundan sonra etrafınızdaki objelere farklı bir gözle bakıp onları dönüştürebilirsiniz. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basarak beğeninizi gösterip arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki ileri dönüşüm projelerimizden haberdar olmak için Anadolu Hayat Emeklilik YouTube kanalına abone olabilirsiniz.
Ayrıca aklınıza gelen ileri dönüşüm fikirlerini aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz.
İleri dönüşüm hareketiyle ileri dönüştürün.
Geleceği değiştirin.